Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shader'lı Minecraft'ın finalindeyiz. 6. bölüm final.
Evet arkadaşlar, ben de geldim.
Evet, yanımda konuğum Utku var. <clears throat>
Evet arkadaşlar, ben de geldim.
Evet, maden yapacağız bu bölüm. Öyle.
Yani final bölüm zaten.
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, benim kanalıma da gidin. Bu videoya tam tamına 10 like bekliyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Biz dümdüz mü inecektik?
Evet, dümdüz. Arkadaşlar, video dışında oraya bir iniş yaptım ufak. Kolay inelim diye.
Şurada kömür buldum ben. Kömür kazacağım.
Tamam, kömür kaz sen. Ben aşağılara iniyorum. Hala bir maden bulamadık.
Bayağı da çok aşağı indim yalnız.
Demir buldum. 1, 2, maden de buldum.
İyi. Güzel. Ben de burada kömür damarı buldum. Küçücük bir yerden kömür damarı. Oyun gitti bende.
Gelir şimdi.
Yalnız bayağı da kötü gitti. Heh, geldi.
Şöyle inelim. Şurayı kıralım. Tamam. Güzel bir iniş yaptım şuraya.
Arkadaşlar, bu arada bu seriyi beğendiniz mi? Lütfen söyleyin.
Evet.
Seriyi beğendiniz mi?
Lan kaç.
Yani ben Mete'ye aboneyim zaten. O da bana abone. Yani güzel içerikler üretiyor.
Evet. Utku da. Oğlum ben bayağı arkalara gittim. Sende meşale var mı?
Getiriyorum.
Tamam.
Aşırı fazla yaptım ben.
Aa!
Hatta bende 31 tane var tam.
Tamam. Tamam, örümcek öldürdüm.
Neredesin?
Benim yanıma gelsene.
Meşaleleri takip ediyorum.
Oğlum meşaleleri sen koydun zaten.
Tamam, gördüm.
Gel de. Arkam dolu benim. Ya da ben eğildiğim için gidemiyorum. Gel koş. Meşale koy buraya bir yere.
Oh!
Burası çıkmaz sokakmış.
Çabuk kır. Gel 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 şurada. Elmas var karşıda galiba.
Evet elmas.
Koş kır onu. Koruyacağım seni.
Oğlum demir kazmam yok ki. Çabuk bir fırın yapalım şuraya.
Yap sen. Oh.
Kapatıyorum şurayı. Gel hemen. Kapat kapat kapat. Taşları harcama, ben toprakla kapatıyorum.
Sen kapatsana oraları. Benim iki dakika ayar yapmam lazım. Ayar çekmem lazım hızlıca.
Tamam. Taşım var mı benim? Senin tahtan var mı?
Tahta var bende.
Tamam. Güzel. Kaç tane elmas var? Hemen etraflarını kırıp bakalım.
O korktun değil mi?
Evet.
Tahta al. Attım. Kömür de var.
2 tane var.
Kömür de var.
Tam kömüre gerek yok zaten. Ya yo var.
Var mı senin kömür?
Yok.
Al. Oyun bug'a girdi.
Şuraya koyalım.
Tablet takıldı. Heh, geldim.
Dur hemen ben bir fırın yapayım.
Lan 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 lan. Çekil çekil.
Ne oldu? Çekildim.
Manyakları görmedin mi?
Görmedim. Bak şimdi etraf nasıl aydınlanacak. Oğlum demirler nerede lan? Heh. Oh tamam.
Elmasların bir etrafını kazalım.
2 tane var, 2 tane. 2 tane. Slime var ya.
Al çabuk yap.
2 tane yetmiyor.
Oldu al.
Alayım. Hemen şuradan çubuk yapayım. Çubuk. Tamam.
Slime var ya.
Slime'a gıcık oluyorsun değil mi? Ve elması kırdım.
Ben balçık bloğu yapacağım ya.
Oğlum 2 tane elmas kırdım. Bir tane geldi.
Nasıl bir tane geldi? Oyun bug'da şu an.
Birader ben buradaki elması kırdım.
Tamam.
Ha, vermiyor.
Bende biri.
Ha, biri sende mi? Oğlum. Hadi elmas arayalım.
Burası bayağı derine gidiyor.
Gel gidelim. Oh hey no man.
Oho!
Kesin burada elmas var biliyor musun?
Gel gel gel. Gir.
Dondu oyun.
Oyun dondu.
Dur gelsin oyun.
Sen dal. Ben o sandıktayım.
Aa, kırdım. Tamam kırdım ortadakini. Aa, kıramamışım.
Oo.
Elmas çıktı mı? Ondan.
Hayır. Sen kır şeyi.
Öleceğim. Doğacak gene, doğacak gene, kırıyorum. Tamam kırdım.
Tamam. Şurayı da ışıklandıralım.
Oğlum elmas yok ki. Hiçbir şey yok. Boş gibi bir şey.
Demir çıktı.
Ha, sen mi aldın?
Hayır.
Ben ışınlanıyorum sana. Tamam ışınlandım.
İki tane demir çıktı.
Tamam gel şu tarafa doğru gidelim.
Gel, burada bir şeyler var.
Oo, burası derine gidiyor.
Aa, elmas.
Elmas yemin et.
İki tane hem de.
Oo tamam güzel.
Altın da var.
Altını da kırarız.
Dur bakalım. Elmas buldum be.
Güzel. Kırayım hemen. Tamam 4 tane elmasımız var artık.
Aynen.
Altını da kırayım.
Çıkmaz burası.
Tamam benim gittiğim yerden gidelim.
Hadi.
Ama altın bitmiyor. Tamam bitti sonunda. Kömür gibi altın maşallah.
Bekle. Yemek alayım envanterime.
O direkt kısa yol var oğlum. Aa, creeper.
Oo. Ölme sakın.
Ölmedim. Şuraya ışıklandır şurayı. Hiçbir şey görmüyorum. Hı. Güzel.
Burası iki tarafa gidiyor. Bu taraf lav.
Sen sağ taraf Tam lavda kesin elmas vardır.
Bu taraf lav. Yok.
Yok mu? O tarafta kesin elmas var biliyor musun?
Burada.
Aha.
Çıkmaz sokak.
Nereye gideceğiz ki?
Bana şeyleri atsana, odunları.
Ha, bir tane yumurta var. Madene bir tane. Aha, tavuk <laughs> tavuk çıktı bir de. Kafanda demir var.
Tamam.
Bir tane daha var.
Bu tavuk ne alaka?
Ben şey yaptım onu. Yumurtadan çıktı.
Artık yok.
Artık yok. Lan.
Enderman'e hiç vurma.
Vurdum bile. Öldüm. Sen ona devam et. Öldür onu.
Çabuk ışınlan bana.
Işınlanıyor.
Çekil önümden. Bana vuruyor.
Aha. Ender Pearl çıktı. Ender incisi.
Tamam. Güzel.
Ne işimize yarayacak ki oğlum? Son bölüm zaten. Olsun, biz toplayalım da. Bir yere ışınlanırız belki. Aha, Allah Allah.
1.21'de belki harita kalabilir ha.
Kalmaz bence. Lan.
Ne oldu?
Bir daha bir yere düştüm. Tamam gel. Buradan buraya gidiyor. Hiçbir yere çıkmıyor orada. Bayağı köklü bir maden bulduk. Gel şuraya gidelim. Altın.
Altını kırsana.
Altımı niye kırayım oğlum?
Pardon. Altın altını.
He. Nasıl espriydi ama?
Kesinlikle espri. Yanlış anlamadıysan gel yanıma.
<laughs>
Kafamda bir dakika.
Ne oldu?
Creeper'a bak. Oç.
Tövbe estağfurullah ya.
Bana şu köşeden öyle bir bakış attı ki. Elim ayağıma karıştı.
Aha.
Allah ne verdiyse. Oo, canım bir.
Bravo sana.
Canım yarım kalp.
<laughs> Canım yarım kalp. Ne oldu?
<laughs> Aa, öyle bir korktum ki.
<laughs> FNAF oynasan en az bu kadar bağırırsın bu arada.
Ben böyle geliyorum. Ölmüyorum. Gidiyorum lan.
<laughs> Oyun çok fena bug'a girdi.
Mete. Oyun bug'a girse bile gidip bakabileceğim.
<laughs>
Gidiyorum lan hakikaten.
Oğlum ben de bir şey kırmaya çalışıyorum. Kırıyorum da.
Aha indim ben aşağı. Hiçbir şey yok ama.
<laughs> Hiçbir şey yok mu? Ben boşuna mı kırdım buraya kadar? Baksana.
Hiçbir şey yok.
Desene.
Bak hatta. Oo.
Lan lan boğuluyorum. Niye boğuluyorum?
Lan ben de yanıyorum.
<laughs> Lan lan.
Oğlum ne oluyor bana?
Sen niye? Ben şöyle alan açayım. Düşme.
Neredeyim lan?
Oğlum ben de bilmiyorum nereye geldiğimi. Oğlum ben burayı kırmıştım. Geri kapanmış.
Oğlum biz nasıl bir yere geldik lan?
Oyun bug'a giriyor burada.
Oo.
<laughs> Yine öldü.
Yani.
Öldüreyim mi seni?
Öldürme, hayır. Ölmedim. Oh oh oh, hani ölmüştüm lan.
<laughs> Hani ölmemiştin lan?
Senin gibi zombi.
Zombi ne lan?
Zombi.
Zombi.
Yanlış söyledim. Çıkamıyoruz buradan.
En mantıklı çözüm.
Ama ben evde değilim.
Gel yanıma. Sandığa koy elmasları, altınları.
Ben Ender Pearl kullanabilir miyim?
Kullan al. Ama sabah.
Tamam ama ben kullanacağım.
Yünün var mı?
Yünüm yok. Maalesef. Onun için yok.
İpin var mı?
Sabah yapalım.
Tamam sabah yap.
Ender Pearl. Nereye atayım? Senden atayım arkadaşlar görsün. Ver senden atayım.
Tamam.
Bekle ama. Ver. Arkadaşlar hepsi sizin için.
Evet Utku benim tabletimi aldı şu anda.
Arkadaşlar şu anda şuraya çıkacağım. Hatta şöyle yapayım. Videoyu sonlandıracağız zaten.
Evet.
Şöyle bir uzantı.
Tutturabilir miyim lan?
Atma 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 bak.
Ah be, kafanın üstünden geçti. Vurdun mu?
Atma, dibime vurdu. Oy bak.
Vurdum.
Ya işte.
Vurdum.
Ya bir daha tam hileye geçeceğim, çıkacağım ben ama.
Vurdum.
Atma diyor ama hala atıyor.
Dur tavukları da birini vuracağım. Aa vurdum, öldü.
Bekle. Tekrar çıkacağım aynı yerime.
Dur 3, 6 tane yumurtam var. Kaç taneden çıkar?
Hiçbirini.
Bir tane çıktı, ağla. Hepsi senin inadına. 7, 6 taneden bir tane çıktı. At bakayım nereye atacağım.
Slash 0. Hazır mısın?
Atma. Heh, at.
Arkadaşlar sizi başka bir yolculuğa götürüyorum. Bu tarafımız deniz. Şöyle evimizi gösterelim. Jacuzzi'miz falan vardı.
Evet, çatıya da jacuzzi yapmıştım.
Son.
Video dışında.
Arkadaşlar artık bu haritaya veda ediyoruz.
Evet.
1.21'e geçiyoruz. Bismillah deyin attım. Bismillah.
Nereye ışınlandın?
Evin ötesine.
Heh.
Burada bayağı büyük mağara varmış. Beklesene be.
Heh.
Ama arkadaşlar evin jacuzzi'sini gösterelim yine. Geliyorum hızlıca.
Tamam, ışınlan direkt bana ya.
Işınlandım. Geldim. Arkadaşlar jacuzzi. Dur şöyle. Oğlum buna su lan. Oğlum buna su.
Yapmaya çalıştık işte bir şeyler.
Arkadaşlar böyle bir jacuzzi.
Ama dışarı atıyor seni bıraktığında kendini.
Dur bak çekil. Yapayım onu.
Oradan su al aşağıda. Ortaya koy.
Hı.
Bu sefer de kenarlara gidecek. Bak yine çıkıyor. Daha kötü oldu bu sefer.
Su alıp geliyorum ben.
Şurada su var oğlum tarlada. Hı.
Sınırsız yapmış hiç üşenmeden.
Evet. Oğlum deniz yanımda hemen. Niye üşeneyim?
Full. Full mü?
Evet. Evet arkadaşlar.
Jacuzzi'de sonlandırıyoruz videoyu. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Ve bu haritaya veda edin.
Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay.